Haklarımı helal etmediğim, konuşmak istemediğim kişi var. Bu günah mıdır?
Şimdi eğer kişi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir insan la yahillu limri'in, bir kişiye helal olmaz. En yehcure ehâhu fevka selas diyor. Yani arkadaşıyla, din kardeşiyle 3 günden fazla dargın kalması. Dinimiz bunu istemiyor. Müslümanlar bir defa dine ihanet olmadıktan sonra, namusuna, mukaddesatına ihanet olmadıktan sonra bir şekilde dünyevi meselelerde küs olunmasını istemiyor. Yani illa bir insan o kişiyle arkadaşlığını veya dostluğunu, muhabbetini sürdürme mecburiyeti yok. Selamı kesemez. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Bu kadar. Yani din bunu kesilmesini istemiyor. Şimdi bu durumda bir insan arkadaşıyla alakalı hakikaten çok yanlış yaptıysa, yaptığı yanlışlar hakikaten efendim ciddi manada zarar veriyor. Adam da ben bu yaptığı yanlışları affettik ama takatın dışına çıktı diyorsa, bu durumda da iki mesele ortaya çıkar. Bir insan ben hakkımı helal ediyorum, ALLAH'A havale ediyorum derse, Mevla Celle Celaluhu benim kulumu, çünkü herkes Allah'ın kuludur. Sen aciz olarak benim kulumu affettin. Affetmek bana mahsustur. Mevla Teala ben de seni affettim der. Yani bu bir. İkincisi, yok ben hakkımı alırım derse ondan ne hak alacaksa işte 10, 50, 100 işte derece diyelim, onu alır. Yani burada şu anlaşılıyor. Bir insan işi ALLAH'A havale etmesi durumunda Allah Celle Celaluhu Erhamur Rahimin benim merhametlinin en merhametlisi. Sen bir kul olarak bağışlıyorsan, affediyorsan ben de seni affediyorum der ve mükafatı çok çok büyük olur. Acayip bir mesele. Yani burada işi ALLAH'A havale etmek lazım. Biz her suçlunun cezasını kesmeye kalkışsak Hazreti Ali'nin dediği gibi efendim insanların kusurunu çözmeye çalışsan kusurlar bitmez, ömrün biter diyor. İşimize bakacağız. Efendim adli bir vakaysa mercilere bildireceğiz ve bu şekilde yolumuzu devam edeceğiz. Allah kötülerden tekrar muhafaza eylesin. Ancak meşru olan haklarını talep edebilir. Onları meşru olarak talep etsin ve haklarını da alsın.